Kanola'ya ilk önce e, Polatlı bölgesinde başladım ben biçime. beş sene önce başladım. O bölgede devamlı gittiğim için verimlerin çok iyi olduğunu gördüm. Tam bir münavebe bitkisi olduğunu gördüm. Acaba dedim kendi köyümde, kendi bölgemde de ben bunu ektirttirsem, kendim denesem birkaç sene cesaret edemedim. Geçen sene yüksek gitti. Fiyatlardan dolayı deneme yaptık. iki yüz dekar yaklaşık ektik ama e, kıraçta da olmuyor. Kıraç bölgelere de ektik biz bunu. E, nasip kısmet böyleymiş. E, ikisi, bir ilk önce bir çıkım suyu verdik, ektik. Ekim ayında ektik. Ekim'in e, on beşiydi yaklaşık. Ekim ayında ektik. Bir sefer çıkım suyu verdik. Üçer saat çıkım çimlendirme suyu yaptık. E, iki seferde baharda su verdik. Normal yedişer sekizer saat normal buğday sular gibi sulamasını yağmurlamayla yaptık, çıktık. Verimler e, bu sene umduğumuz gibi. Normal şartlarda biz üç yüz elli dört yüz kilogram alsak biz bunu iyi diye düşünüyorduk. Demek ki iyi bakmışız. Gübreye falan da aslında çok seviyor. Normal şartlarda biz buna yirmi kilo altına yirmi kilo üstüne aynı buğdaya yaptığımız uygulamadaki gibi gübreleme yaptık. Burada yaklaşık beş yüz kilo civarında e, bir verim var. E, herkese ekecek üreticilere tavsiye ediyorum. Hasatı tam bir münavebe bitkisi. Hasatı e, tam insanın mesela e, bize paranın lazım olduğu zaman şimdi.
Böyle bir üretimin, değişik bir üretim yapılması, özellikle son yıllarda üreticinin mısıra yüklenmesi ki kaldı ki mısırdaki en büyük sıkıntımız biliyorsunuz yeraltı sularımız. Bu nedenle hem toprağın bir değişiklik yapması, işte hep aynı ürünü ekmeme gibi e, e, üretim yapmada böyle bir şeyin e, doğması bizim için çok güzel. Su çok önemli burada. Her şeyden önce su e, mesele. O açıdan e, güzel bir şey. Hani e, hem verim açısından hem suyun kullanma açısından hem de değişik bir ürün olması bizim Tepebaşımıza ayrıca bir güzellik katacağını düşünüyorum. Bütün ürünlerde artık bizim ekonomimiz çok önemli. Ekonomi sıkıntımız çok. E, tarımdaki girdilerin çok olması bizi bu şekilde e, ekonomi e, getirili getiriye itmekte. O, o nedenle e, biz de böyle e, araştırmaya devam edeceğiz, araştırmaya.
Ya yüzde doksan, yüzde doksan beş hasarmış da gençler. Ya hasar yine az da onun için pek aldırış etmedim vallahi abi.